Hepinize merhaba, ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore serisinin 13. bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız en sonki bölümde oldukça hazırlıksızdık. Etrafında düşmanlar vardı ve bir tane zombi bize yaklaşmıştı. Zombilerden bir tanesini öldürdük hiç hasar almadan ama şöyle bir sorun daha var ki etraf yaratıklar çoğaldı ve arka arkaya şu nedense 3 tane zombi var. Oldukça sıkıntılı. Vallahi 3 tane zombi var. Çok onun atlayabileceğini düşünmüyorum. Vallahi ben öleceğimi düşünüyorum ya. Onları bence atlatmam imkansız. Atlatırsak da büyük sürpriz olur ha. Oldukça hazırlıksızız. Şimdi son hazırlığımı yapmam lazım. 3 tane zombiye karşı resmen ben savaşacağım resmen. Resmen onlarla savaşacağım. Resmen onlarla vs atacağım. Şu an bayağı heyecan yaptım. Onlarla savaşacağım resmen. Ama savaşa başlamadan önce de son hazırlıklarımı yapmam lazım. İyice odaklanmam lazım. Konsantre olmam lazım savaşa. Bayağı heyecan yaptım ve heyecandan konuşamıyorum bir de. Şimdi son hazırlıklarımı da yapıyorum şu anda. Ondan sonra muhtemelen şey yaparım böyle. Geri doğru sayım yaparım o zaman. Tamamdır. İyice konsantre oldum artık. 2 dakika oldu. 2 dakikadan önce konsantre olabildim. Tamamdır. Hazır sayılırım savaşa. Tamamdır. Savaşa hazırım. Hazır. Başla. Olmadı. Olmadı. Maalesef. Oyun bitti. Game over. Game over.
O 30 saniye bir sürmedi ya. 10 saniye sürdü. 10 saniye sürdü. Ya oyunun sesi kıs ya. İnanılmaz zombi sesi geliyor. 3 tane olduğu için 3 tane olduğu için de acayip ses geliyor. Dedim işte, tahminim de tuttu zaten. Muhtemelen öleceğim diye, Game Over diye tahmin yapmış ve tahminim tuttu. Oyun bitti. Bence biliyordum ya. Tahmin tuttu zaten. Bayağı hazırlıksızdım yani. Bayağı hazırlıksızdım yani. Bayağı hazırlıksızken onları atlatmam imkansızdı. Muhtemelen bu seride yaptığım en büyük hatalardan birisi olabilir ya. Bayağı hazırlıksızdım yani. Birazcık böyle hata da oynamışım yani. Olmadı. Neyse. O zaman hem serimizi hem de videomuzu burada noktalıyoruz. Minecraft Hardcore serisi sona eriyor. Öldüğünüz için serimiz burada son buluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.